Dünyanın en değişik ölüm vakaları. Ofisinin camının kırılmaz olduğunu kanıtlamak adına tüm gücüyle cama yüklenen Gary Goy, bin dokuz yüz doksan üç yılında camın kırılmasıyla onuncu kattan aşağı düşerek hayatını kaybetti. Bir gün babasının mezarını ziyaret etmek için mezarlığa gelen ancak kendi ismini bir mezar taşında gören Marcus Garvey kalp krizi geçirmesi sonucunda bin dokuz yüz kırk yılında hayatını kaybetti. Hayatı boyunca ölümsüzlüğün peşinde koşan ve civadan hapları içerek ölümsüz kalacağını düşünen Çin İmparatoru milattan önce iki yüz onda hapları içmesiyle öldü. Sakallarını uzatarak yere kadar değmeyi başaran Hans Steininger bin beş yüz altmış yedi yılında sakallarına takılarak boynu kırılıp öldü. Dünyanın en sıra dışı ölümlerinden biri de Victor Michael'ın başına geldi. Michael vücuduna enjekte ettiği çorba yüzünden hayatını kaybetti. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.